反対反対反対反対反対反対反対反

Kadir ne haber? Bak şimdi haberleri Handan. Ne yapıyor bu saatte? Ay Kadir benim bu çiçekler var ya özellikle bu. Bir büyümüş, bir böyle serpilmiş, bir boy vermiş. Ay maşallah dedim. Sonra bir sulluk Biraz bir oh ferah ferah. Heh. evet. Hı. İyi. Ben sabaha kadar bekliyorum. Ha, e, ee, kimi? Elbette o şerefsiz buralara gelecek. Hangisi? Aç şerefsiz var hayatımızda ondan. He, o mu? A anladım, anladım. Ay, ay çok iyi anladım. A Allah kahretsin onu Kadir. Allah kahretsin kim bilir hangi mahallede zipleniyordur. Allah kahretsin onu. Tamam hadi uzatma geç. Tamam hadi bay bay. Ay sen de git işi mi? Ya biz şimdi Şenay yengenle evde senaryo okuyacağız, tamam mı? Arama beni, rahatsız etme. Öpüyorum seni, yarın görüşürüz. Ya oğlum saçmalama, kapat. Kapat lan, hadi kapat saçmalama. Geldim. Ee, hoş geldin. Ne, ne yapalım? Nereye kalalım Böyle Danslı mı yoksa daha çiğ? Ya şey sen beni eve bırak yarın görüşelim. Ben de şöyle bir güzel bir uyuyayım hazırlanayım sonra Bahri Bey'le görüşelim. Ha. Eve bırakayım ha. ha. Peki tamam yoruldun herhalde sen de aksın dinlen Ben seni evine bırakayım hiç. Evet Asya Hanım son güne iyi güler. Bak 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 bak. Ne diyor? Genç oyuncu sosyeteye girmekte gecikmedi. <laughs> ya kardeşim fotoğrafçı mısın mübarek? Bunlar nasıl fotoğraflar ya? Oğlum benden kaçar mı Hakan? Geniş, orta, yakın. Her açıdan bütün ölçeklerini çektim. Video, video her şey var ya bak. Bak hepsini kullanmışlar görüyor musun? dur <laughs> dur asıl bomba ne biliyor musun? Birazdan sabah kuşağı başlar. Orada da gösterirler bayağı. Aç bakalım bir Asya ablamızı izleyelim ha. girmekte gecikmedi. Türkiye'nin <laughs> yeni star adayı Asya sosyete <laughs> mekanı Kartuka'da sevgilisiyle görüntülendi. Ya Asya İstanbul Hanım. İşte böyle kariyerini başlamadan bitirirler. Son güne niye güler? Açın lan kapıyı! Oğlum! oğlum! Vallahi bir şey yapmadım. Yalan haber ya. Hiç alakası yok. Yemin ederim. Bir şey yapmadım. Nesil ne? ettiniz lan beni! Nesil ettiniz! Ya oğlum kız diyor işte hiçbir şey olmamış anne. Aç şu kapıyı baltayla kırarım. Aa balta balta ne diyorsun kaderim sen ya. Abi, Abi bir, yemek yedik sadece iftira. Yemin ederim ki iftira hiç şey yapmadı. Oğlum yemek yemiş hala çıkmış çocuk. Yemiş, yemek yemiş. Tamam. Gerçekten. Anne bak hala konuşuyor anne bunu. Magazine ah! çıktınız lan televizyona çıktınız. Doğru olsun lan. Bahri Bey aradı. Anne, yapımcı aradı. Şirkete çağırıyorlar. Hı, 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 gidersiniz, Hı, gidersiniz. De. Ben oyalayacağım abinizi. B siz, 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 siz Ya kızım bak masanı da alık alık. Bak bak canım annem. Al ayakkabıları. Kızım alık mısın sen çıksanıza? Çantayı da al çantamı al. Ne dedin annem duyamadım tamam. Anne su camı bana kırdırtmayın. Yılan çekil kalbini Yok. kırmayayım sen çekil. Kırma kırma kırma. Anne <gülüyor> anne, <gülüyor> anne aç şu kapıyı. Kalbim ne kadar da mutlu her şeyden habersiz. Bahri abi arıyor. Görüntülerde bir hayli eğlendiği gözüken Seçelik <laughs> Baş gece geç saatlere kadar mekandan ayrıldı. Efendim Bahri abi. Tabii ki. Tabii ki ne demek? Tamamdır. Görüşürüz abiciğim. Bahri Bey beni ofise çağırdı. Ne diyorsun ya? Diyorum ki yar saçların lüle lüle, Asya sana güle güle. Hadi bak güzel haberlerle döneceğim. Bekliyorum haberlerini Buracığım. Evet. Neden burada olduğunuzu merak ediyorsunuzdur. Şimdi size bir şey izleteceğim. Selin, açıksın. Ee, Bahri abi, hiç tekrar tekrar izlemiyorum. İstersen hepimiz izledik bence. Asiye Hanım da daha fazla rencide olmasın. İstersen izleyelim Tolga'cığım. Peki abi izleyelim. Siz bilirsiniz. Kızım. Aç kızım. Alo Hakan. Kardeşim. Oldum iş çözdüm. Ben bir lavaboya gideyim. Tamam. Çıkışta görüşelim. Olur. <laughs> İyi akşamlar İyi akşamlar. Çok sağ ol. Hesabı halledeceğim. tamam. halledeceğim. Alo Hakan, kardeşim. Oldu bu iş, çözdüm. Oğlum, Asya'yı sebepliyoruz. Şenay işi kabul etti. Nasıl oldu? Hemen anlatayım. Kaprika'ya geldik. Böyle bir şeyler yiyelim. bir kadeh bir şeyler içelim falan diye. Bir baktım Asya geldi. Selçuk'la karşılıklı oturuyorlar yemek yiyorlar mesela. E ne bileyim işte bir, araba kazası mı olur? bir alacak verecek miyiz böyle bir şey varmış. Neyse dinlemedim ben yani. onu. Sen asıl bombayı dinle. Geçtim tam çaprazını. Bunların ikisini baş başa otururken videosunu fotoğraflarını çektim. Hepsini magazin Selim'e gönderdim. Aynen aynen öyle. Evet maalesef Bahri Bey de hiç sevmez böyle şeyleri. Aslı Hanım için üzgünüm. Yarın sabah bütün maç derdi olacak. ya zaten Şenay'ı hallettik. O çantada kektik ya. Sıkıntı yok. <laughs> e kardeşim böyle. Devamını konuşuruz sonra yarın. Yani şimdi bu akşam Şenay yengenle böyle ve senaryo okuması. Al işte. Evet. Sarı. Tamam kızım sen moralini bozma biz gerekli açıklamaları çıkıp yapacağız. Tamam mı? Sonra dişimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama sana yeni bir partner bulmamız lazım. Ne? Nasıl yani abi? Artık bu projede yoksun Tolga.